Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben buradayım, ben buradayım. Işık çok kötü olduğu için bugün böyle bir açılım yapıyorum. Daha doğrusu pandemiden dolayı da hani alt kata falan bile inemiyorum. İnanın ki salonuma. O yüzden burada böyle kendi odamda. E, zaten ben e, orada çekim yaparken ikide bir çekim bozuluyor, ses oluyor, çocuklar iniyor, çıkıyor mutfağa falan, böyle rahat edemediğim için ben bugün buraya geldim. Sizlerle böyle burada e, birlikte oluyorum. Evet, yedi on üç haftası arası aklımdaki kişiler, aklımızdaki kişiciklere bakacağız bakalım neler yapmışlar. Güncelleme geliyor bu aklımızdaki kişilere. Niyetleri nedir, dönüş var mı, arayacaklar mı falan diye. Böyle bir güncelleme haftalık illa yapıyorum. Deste seç. Lütfen onu da e, izleyin, bu videolar çok önemli. E, ve Neslihan Şirin Hayat'a da kahve e, enerjisiyle birlikte yeni bir video yüklendi. Zaten orada da kah burada da iki bin yirmi birler yüklendi. Onları da izleyebilirsiniz. Sizleri seviyor. Bir tane mavi boncuklu bilezik ve bir de kalem buraya koydum. Ee, hemen seçimlerimize başlayalım. Bu arada konuşabiliriz zaten. Ee, daha önce kartlarımı karıştırmıştım ama şöyle yine bir karıştırayım diyorum. Şimdi öncelikle Neslihan e, Sirine Instagram hesabıma herkesi bekliyorum. Neden? Çünkü Instagram hesabımda sizlere çok güzel evimi paylaşıyorum, neler yapmışım paylaşıyorum ve Instagram hesabımda bu videolara böyle yukarı kaydır daha kolay ulaşabilirsiniz. Özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram yine bu videonun altında bulunmakta. Evet, bakalım geliyor mu, gelmiyor mu? Aklımızdaki kişiler, niyetleri nedir? Ciddi mi, değil mi? Ve aklımızdaki kişilerle durumumuz ne olacak? En azından bir haber alacak mısınız? Bunları da bir soralım bakalım. Kartları dediğim gibi daha önceden karıştırmıştım zaten dedikten sonra hemen seçelim. Evet, bu arada biliyorsunuz WhatsApp numaram da bu videonun altında bulunmakta. İster Neslihan Şirin kartlarından ısmarlayabilir, isterseniz özel danışmanlık için de yazabilirsiniz. Şimdi birer tane de bunlardan çekiyoruz bakalım. Şu kartlarımızı şöyle koyabilir miyiz acaba? Koyabiliriz. Burası böyle dar alanda kısa paslaşmalar olayı var burada. <laughs> Birazcık görüyorsunuz alan dar olduğu için ama hiç önemli değil. Mühim olan kartlarımız güzel çıkması önemli bizim için. Hemen bir tane seçiyoruz ve bir tane seçiyoruz. Önemli olan olumlama kartlarından da bize nasıl bir olumlamalar çıkacakmış onları görelim. Haydi bakalım, odaklanıyoruz. Oz diyoruz ve Başlıyoruz bilezikten. Ben de çünkü biraz sustum ki odaklanayım diye. Evet. Bir haftalık bakıyoruz. Aklımızdaki kişiler, aşk toşlarımız. Öncelikle şunları bir açıyoruz. Sonrasında şimdi e, birinci destemizde çıkan kartlarımızı yorumlarsak önü kapalı bir kere. Yani öyle bir sorumluluk, öyle bir deste gelmiş ki önü kapalı gözüküyor. Burada Boğa, Başak, Oğlak, toprak grubundan bir insan çıkmış. Bu sizin partneriniz olabilir ya da işte yeni tanışı, yeni tanıştığınız bir insan da olabilir ya da ortak bir dostunuz olabilir. Bakın ortak bir dostunuz da olabilir. Ama ve lakin bu insan kendi yoluna gitmiş vaziyette. Yani kendi yoluma gittim ben diyor. Benim bir daha diyor geri dönüşüm diyor biraz zor olabilir diyor. Çünkü burada bir gidiş var. Bakın göstereyim kartı size. Burada bir gidişi gösteriyor, yani taşınma, atanma, kendi yoluna gitme. Ben gittim diyor, önü kapalı, bakın deste ağır geldi diyor. Bu aşkı sürdüremedim ya da bu e, ilişkiyi ilerletemedim diyor. E, sebebi nedir? Sebebi nedir? Burada bir şövalye çıkmış. Romantik, dramatik, şiirsel ve efendim ciddi romantik ilişkiler. Evet, ayakların yerden kesilmesi, kalbini çarptıran durumlar veya konular. Bu kişi arayacak, kalbin çarpacak. Güzel bir şövalye sana geliyor. Ama ve lakin burada bu şövalye biraz ateşliliği, biraz tartışmayı, birazcık e, seni üzebilir de. Yani bunun gelmesi ilişkinin başlayacağı anlamına da gelmiyor açıkçası. Ee, bak çözümlenebilecek bir zorluk. Başkalarının durumlarından uzaklaş, kendine ve çevrendekilere sabır göster. Sen de sabırsız davranma. Biraz bu konuda sabırlı ol yani. Bu gelecek gibi bu insan. Ve güzelliklerde düşünüyor. Evet gitmiş ama kalbinde hala, bakışında hala e, bir ciddiyet var. Çünkü toprak grupları ciddiyeti de anlatır. E, ve efendim bu da attı kendini. Burada diyor ki biraz sabırlı ol. Bakın burada kavuşan iki insan var zaten. Ama ve lakin bakın gelebilir, konuşabilirsiniz, ilişki devam edecek mi, abla evlenecek miyiz dersek henüz öyle bir kart çıkmadı. Sadece şu an siz onun aklınızdasınız, her an haber gelebilir ve sizin zaten çözümlenebilecek bir zorluk yaşıyormuşsunuz. Ama tabii ki karşıdaki önünü görebilirse, çözümlemeyi kabul ederse. Çünkü burada birazcık derinden derinden bu iki kartı da açacağız, çok önemli. Derinden derinden desteler ağır gelmiş. Evet, bakın içsel bilgelik, ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden bunu yap. Gerekeni yap. Şimdi burada diyor ki bak özür dilemen gerekiyorsa özür dile.
E, ya da bir adım atman gerekiyorsa at ki hani sonucu öğren ki ona göre davranışlar yap. Yani burada neyle karşılaşırsan karşılaş, yeniye gitmek için son bir hamlen gerekli. Yani bunu öğrenmelisin. Seni istiyor mu, seninle olacak mı? Buraya göre ki seni ikilemde bırakıp altı ay daha da oyalayabilir. O yüzden de ben diyorum ki biraz gerekeni yap, öğren öğreneceğini ve kendi yoluna gitmeni isterim. Çünkü bu insan ay kartı çıkıyor, gayipte gelip gelemeyeceği, bakın şimdi okuyalım mesela. Diyor ki soğukluk, kıskançlık, belirsizlik var efendim, huzursuzluk var, korku, güvensizlik, bilinçaltı, şuursuzluk, anne, ayın hareketleri senin zihnini, bedenini, ruhunu falan çok etkiliyor. Zaten bu e, yeni ay ve dolunay zamanındayız. Bu hafta tamamıyla bir yeni ay ve güneş tutulması haftası. Senin diyor ayın döngüleri seni değiştiriyor diyor. İstersen, ister sev, ister onun için öl, istersen ne yaparsan yap, ayın döngüleri kader senin yolunu çevirecek diyor. Ayın ve gezegenlerin ritmik hareketlerine uyum sağlıyorum. Evrenin doğal akışına kendimi bırakıyorum demen gerekiyor. Yani bu insan sana adım atsa da bakın bir kısmı vardır, ne varım der ne yokum der. Adım atar atar kendini geri çeker. Bu da seni daha çok üzer. Böyle bir şey hissettim. Ee, güzelce karar vermesi gerekiyor. Bunu ya onunla konuşacaksınız. Çünkü çok büyük bir enerjiye bakıyorum. Ya diyeceksiniz ki ya geliyorsun ya bay bay ve kendi yoluna gideceksin. Bak yapman gerekeni yap diyor. Ben diyorum ki mesela son bir kez bir iki ay olumlama yaparsın, son bir kez konuşursun ya da mesaj atarsın, cevap gelmiyor mu, sana yazmıyor mu? Bitti. Sen de ileriye doğru kendini adapte edip kendi yoluna bakacaksın. Çünkü bunu beklemeyle ömür geçmez. Evet, şimdi geldik bakalım kalem. Evet, Instagram'dan beni takip edin sevgili mavi boncukçular. Beni takip edin ve orada da böyle hep kartlar, açıklamalar yapıyorum. Şimdi efendim bir büyücü kartı, bir aziz, bir de yıldız çıkmış. Aman da aman, amanlar da amanlar. Nasıl da güzel bir haberler geliyor. İşte bakın burada daha çok şans var. Bir evlilik, bakın. Bir evlilik, bir güç. E bir de yıldız. Aşkta birleşme ama şimdi anlamını söyleyeceğim yıldızın asıl anlamı acılardan sonraki kavuşma, yani acılardan sonra belki de bir başkasıyla kavuşacaksın. Şu Bu iki tarot kartına da bir bakalım bakalım. Senin için daha iyi bir yol haritası çizmiş hayat. Ee, tek başına çalışmak cevabın olmayabilir. Tüm detayları gözden geçir. Hayat sana yenisini getiriyor diyor. Çılgınlık yapma diyor. Yani kendini üzme diyor. Ve burada bakın ormanda bir yol gösteren melek var. Burada bir insan var şu kıyıda ve yol gösteren melek önüne çıkmış. Kendi yolunu bulamıyorsan diyor ben sana yolu tarif edeceğim. Ama sen beni istersen, yani bunu sana yardım etmemi istersen. Burada da zaten sizin evlilik yolunuz başka. Yani bakın evlilik gözüyle bakıyorsunuz, istiyorsunuz. Şimdi burada ayrı kişileri e, anlatıyoruz. Yani beraber olup mutlu olanlarda bir sorun yok. Size hayat sürprizler hazırlıyor diyor. Bakın büyücü kartı çıkmış. Şimdi bu kartta bize diyor ki çok büyük dört element var burada. Hava, su, ateş, toprak. Ee, ve sen diyor istediğin gibi bunu kullanabilirsin. Bak sonsuzluk işareti. Sen diyor zaten kuvvetli, kudretli bir insansın. Ee, ve bu gücü Allah sana vermiş. Bak inançlarını koru. Yıldızsın sen, yıldız gibi parlıyorsun. Partner, evet o da yıldız gibi parlıyormuş ama partner burada evlilik düşündüğü halde bakın o yönden bakarsak size bir adım atmıyor gibi sanki. Ama ben biraz daha umut görüyorum. Biraz daha bekleme veriyorum bu kalemi seçenlerde. Burada güvenilir, anlayışlı, sadık, eğlenceli bir dost çıkıyor. Başarılacak çok şey var. Çok detaylı bir e, öngörü yap diyor. Ve efendim burada biri tarafından e, gözetilip e, kollanacakmışsın. Yani burada bir plan yap, çok detaylı. Biri seni gö- gözetecek, biri sana yardım edecek. Bu partnerle arkadaş olabilirsin, sana yardımcı olabilir. Yani aşktan, meşkten ziyade bir güzellik var burada sana. İyi bir iyiliği dokunacak bu partnerin sana. Bakalım. Evet, bak cesur ol, cesur ol. Canın ne istiyorsa onu yap. Cesur ol, vücudunun ritimlerine ayak uydur. Kendini bırak diyor. Macera perest ol, radikal ol, korkusuz ol. Ne yaşayacaksan yaşa diyor. Sen hayatında ne yaşayacaksan yaşa diyor. Yani bu insan belki sana bir huzur vermeyecekti. Belki daha hayatını kötü edecekti. Bir aynı eve girince kötü olacaktın. Evet tamam evlilik evlilik yıldız gibi parlama ama senin yapacak daha çok işlerin var. Ay yıldız yıldız üstüne. Yıldızlar sizlere. Yapmayın etmeyin. Aşk için kendinizi üzmeyin. İki tane kartta yıldız çıktı ve cesaret çıktı. Bakar mısınız?
Yani sizin gerçekten büyük bir yükselişe geçeceğiniz ve burada olumlamanızı okuyorum. Yenilenen içsel enerjimle yıldız gibi parlıyor. Aşkta ve işte yükselişe geçiyorum. Yeni birini öneriyor ya hayat. Ben her zaman diyorum bakın, yeni birini önerir hayat size ve kartlar. Ve burada yıldız diyor ki şan, şöhret, yıldızlaşmak, yenilenen içsel temizlik, e, huzur, bazen veda, acılardan sonra iyileşmek, içinde bir, içinizde öfke ve kin biriktirme diyor. Planların umduğun gibi gerçekleşiyor diyor. Ve sen yıldız gibi parlıyorsun. Daha çok iş gibi çıkıyor, daha çok kariyer gibi çıktı ikincide. Yani çok e, aşkınız, meşkiniz önemli değil sanki. Bu insan da böyle parlamak istiyor. Bu insan da ileriye bakış istiyor. Evet ama yani o insan da kendi çapında bir parlama yapmak istiyor. Ama bence sizler ondan daha da yıldız olacaksınız. Parlayacaksınız ve mutluluk size gelecek. Gerçekten bu inanılmaz bir şey. Sizleri seviyor. Evet. Neslihan Şirin e, bu kanalım ve Neslihan Şirin Hayat. Lütfen Neslihan Şirin Hayat'a da abone olur musunuz? Çünkü orada e, yüklediğim kahve falları da müthiş çıkıyor diye yorumlar yapıyorlar gerçekten. Şimdi burada herkes bu videonun altına güzelleri aldım, kabul ettim yazsın. Aklınızdaki kişiler sizi yıldız gibi parlarken görecek. Merak etmeyin kalemciler ve kalemi seçenler. Siz böyle güzel belki yazar olacaksınız, çizer olacaksınız. Siz, siz çok güzel bir şey olacaksınız. Yalnız ben burada aşkta da size bir güzel böyle hele yalnız olanlara falan yani güzel bir şeylerin geleceği bangır bangır buradaki açılımdan belli oluyor. Evet, sizleri seviyorum. Instagram takibi yapmayı unutmayın. Neslihan Şirin'e ve hoşça kalın. Görüşmek üzere.